Evet. Bir yiğit vardı okumamı istiyorlar. O benim hicran türkümdür. <laughs> Çünkü o bir dönemde Osmanlı'nın batı husumeti karşısında yok edilip bir karşı bayra gömülmesi, o akıncımın gömülmesi, kolunda çepkeni, belinde piştonu batıya gidip geriye dönmeyen delinin gömülmesi vaazıcık dirilelim derken elliden sonra Anadolu kendi içinden çıkardığı bir vatan evladının on sene sonra bir bayra gömülmesinin türküsü olması itibariyle o benim hicran türkümdür <laughs> Millet ruhu bir yiğit vardı gömdüler şu karşı bayrağı arkadan kefenini gömleğini soydular aman kalkar deyip üstüne taşlar koydular bir yiğit vardı Gömdüler şu karşı bayrağı. Yiğidim hele anlatıver olup biteni. Sen dertli, vatan dertli oturup bağlayalım. Ağlayıp sinelerimizi de ağlayalım. Yiğidim hele anlatıver olup biteni. Ses ver yiğidim. Yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hep hayalinle oynaşıyorum. Kalkıp geleceğin ümidiyle yaşıyorum. Ses ver yiğidim. Yoksa beni duymuyor musun? <laughs> Sırtımda ardan bir gömlek yılların da Ümitle ışıtıya, ışıldayan gönlüm seni bekliyor. Kah göklerde uçup kah yerlerde emekliyor sırtımda ardan bir gömlek, yılların vebali. Her taraf, her tarafta harabe eller, baykuşlara bayram. Köprüler bir bir yıkılmış ve yollar yolcusuz. Gelip uğrayanı kalmamış çeşmeler susuz. Her taraf harabe eller, baykuşlara bayram. İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok tarihi yağmaladı, bir düzine talihsiz, değerler altüst üst oldu, mukaddesler sahipsiz, iradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok. Tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel, beyaz atının üzerinde bir sabah erken, gözlerim kapalı, ruhumda seni süzerken, tıpkı rüyalarda olduğu gibi diril gel, diyor.